Herkese arkadaşlar merhaba. Bugün sizinle bir ilk bakış videosuyla daha karşınızdayım arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun adı Russian Hunter gibi bir şeydi. Bakarsınız siz Google Play'den. Cidden güzel bir oyun arkadaşlar. Avcılık oyunu. Av yapıyorsunuz böyle. Arabanız da var. Kokpit kamerası falan var. Cidden güzel bir oyun. Siz de yükleyebilirsiniz. Tavsiye ederim. Bu arada bu tarzların gelmesini istiyorsanız da like atmayı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Konuşamıyorum zaten. Nedense biraz ses var ya. Kısalım arkadaşlar. Reklam çıktı. Evet, başlayacağız. Şu an on iki bin dört yüzüm var. Şöyle bir bakalım. Ha bak, yanımızda bir tane hayvan varmış. Dibimizde hatta belki. Nerede? Ha, gördüm. Gördüm arkadaşlar. Biraz kısalım sesini. Şurada. Tavşan. Vurdum. Güzel. Öldürdük tavşanı. bin yedi yüz elli aldık. Şimdi devam edelim avımıza. Videoyu çabuk tutmaya çalışıyorum arkadaşlar. Çünkü şarjım az bayağı. Ters bindiğimiz için mi öyle oldu ya? Herhalde o yüzden. Aynen, şimdi devam edelim. Araba kontrolü de güzel biraz. Ama biraz, bazen zor olabiliyor. Şimdi şöyle yeşil şeyler var arkadaşlar. Onlar para. Bakın göstereyim. İçinden geçeceğim. yüz lira verdi. Şurada bir tane daha hayvan var. Şöyle çarpmadan park etsek. Tamamdır. Hazırlanalım bakalım. Diyoruz. <clears throat> İnşallah büyük hayvanlar. Büyük hayvanlar daha fazla para veriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. Ah, kurt. Kurt. Koşuyor. Koşma lan. Ya kaçtı bu abi ya. Boşu boşuna uğraşmayalım bunun için. Devam edelim biz. Binelim arabamıza. Tamamdır.
Şöyle sürmek de gerçek araba hissi yaratıyor ya. Hoşuma gidiyor böyle iş. Tabi düzgün sürebilirsek o da var. Allah. Kaza yapmamamız da gerekiyor. Şu an elli bin yaparsak ikinci arabayı alabiliriz. Arabaları da gösteririm videonun sonunda size. Allah lan. Arabaya bir şey olmasın lan. Kalırız burada bak. Gidelim şöyle. Allah. Öf, çarptık abi ya. İşte hayvan çıkmıyor ha. Yine çarptık ya. Ne kadar beceriksizim abi. Şöyle kamera değiştirerek oynuyorum. Evet, güzel gidiyoruz. Güzel. Ya neyse, oynanışı böyle arkadaşlar. Siz sonra bakarsınız daha çok. Şimdi size arabaları göstereyim oyunda. Başlayacağım reklamına ama. Hmm. Tamamdır. Şimdi arabalara geçelim. Garaj. Zaten dört tane mi ne araba var. Hadi girsin. Evet, ilk arabamız bu bizim. Şöyle tam bir Rus arabası Lada. Ondan sonra şöyle bir jip var. Bu da muhtemelen Lada'dır herhalde. Böyle. Sonra şu var. Bu hiç Rus arabasına benzemiyor tabi. Şöyle bu da. Ondan sonra şu var. Bu da son araba. Böyle. Böyle. Bu video kısa oldu biraz arkadaşlar. Kusura bakmayın o yüzden. Videoyu burada bitirelim. Videoyu beğendiyseniz like atmayı, özellikle kanala abone olmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.